Serap sen de hoş gelmişsin.
Sayın Vekilim, Sincik'teyiz.
Başkan nasılsın?
Ee,
Allah razı olsun. Başkan nasılsın? İyi misin? Muhtarım iyisin değil mi?
köy, köy, köy evlerine cami temel atma töreni, neler söyleyeceksiniz?
Saygılar size. Evet, e, burada e, Sincik'imize yakışır çok güzel bir toplu alan e, inşa edildi. O dönemde de e, ilçe başkanımız, belediye başkanımızla beraber inşaat sürecinde de buraya gelmiştik. Temel atmasına da bulunmuştuk. Çok şükür bugün şu güzelliği görünce çok mutlu olduk. Tabii e, insanlarımız, Sincikli kardeşlerimiz evlerinde gerçekten son derece modern, güvenli e, konutlarına kavuştular. E, aynı zamanda sadece kalıcı konutlar değil, buranın altyapısı, üst yapısı, park alanları, e, ibadet alanlarıyla her şeyle düşünülmüş bir toplu alan var. Bugün de inşallah bu sitemiz için, toplu konutlarımız için cami inşaatımıza başlıyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Başta kıymetli kaymakamımız, belediye başkanımız, teşkilatımız, ilçe başkanımız.
Sağ olun.
Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sincikli kardeşlerimize de evlerinde, huzur içerisinde inşallah bir yaşam temenni ediyorum.
Teşekkür. Sincik AK Parti'nin kalesi sayılıyor. Yüzde doksan dört ile şampiyonluğu var. Şampiyon ilçenin belediye başkanı da bir iki cümle söylesin.
Evet, öncelikle Sayın Vekilimize, Sayın İl Başkanımız, İl Genel Meclis Üyemizin ilçemize teşrifi bizi ziyadesiyle onurlandırmıştır. Bildiğiniz gibi Sincik deprem sürecinde çok sıkıntılı günler yaşadı. Yer yer köylerimizde yıkımlar meydana geldi. O vatandaşlarımız için devletimiz, Cumhurbaşkanımızın söz verdiği gibi ivedilikle köy evlerini buraya inşa etti. Bunlarla ilgili az önce Sayın Vekilimizin de belirttiği gibi sosyal donatıları ve ibadethanesiyle, eğitim kurumlarıyla bir bütün olarak bir şehir kuruldu buraya. Toplamda ilçe merkezimize yaklaşık bin konut yapıldı. Bir camimiz e, TOKİ'li üç yüz yirmi iki TOKİ'nin yanına yapıldı. Bir camimiz de köy konutlarının yanına yapıldı. Aynı zamanda üç yüz yirmi iki konutun oraya yirmi dört derslik de okul yapıldı. Ve bunun sosyal donatıları da planlanmaktadır. İnşallah en kısa sürede vatandaşımızın hizmetine sunulacaktır. Ben tekrar vekilimizin gelişiyle gurur duyduk, şeref duyduk. İl başkanımızın teşrifiyle, İl Genel Meclis Başkanımız bugün buraya bir çıkarma yapmışlar. Allah razı olsun, hoş geldiniz diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Sağ ol.
Şuradan başlayalım. Ee, diğer şu orman bölgesine de iki yüz tane yapıldı.
Evet.
Ee, yaklaşık bir yüz tane de şu Mahmutoğlu bölgesi dediğimiz şu konutların yükseldiği yerler, o TOKİ'lerin e, olduğu bölgeye de kırsal sınıf yapıldı.
Kontrol sesi biraz çok kalın.
İl Başkanımız,
Şu basın ses ses.
İl Genel Meclis Başkanımız.
İl Genel Meclis Başkanı hoş geldin.
Mahmut abi.
العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. واعف.